Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün cicciobello çok ağlıyor.
Bakalım neyi var Cicciobello'nun?
Çok ateşi var.
Aa,
Var ve böyle tulumu var, saçları sarı.
Cicciobello emziğe mi ihtiyacı var?
Hemen bana onun emziğini bulmam lazım.
Haydi bulalım. Evet. Top havuzundan emzik arıyoruz. Cicciobello çok ağlıyor.
Ben şurubunu buldum.
Emziğini bulmamız gerekiyor. Hadi bakalım.
Ben buldum.
Tamam annesi. Hemen götürelim. Evet, uykuya mı daldı?
Evet.
Bakalım. Oo. Eymen, almamamız gerekiyor. Eymen. Hemen tamam, sütünü verelim. Hemen almayalım annesi. Biraz doysun. Eymen çok heyecanlı. <laughs> Eymen, bakalım. Uykuya mı daldı Eymen?
Evet.
Tamam, bekleyelim biraz uyusun o zaman. Siz diğer vitaminlerini, şurubunu bulun. Hadi sütünü buldunuz top havuzundan. Eymen hadi. Eymen öpüyor, evet. Top havuzundan. Şimdi vitaminiyle şurubunu.
Arkadaşlar ben böyle kulak şeyini buldum.
Evet. Evet, Eymen vitaminini buldu. Şurubunu bulalım Selin.
Ben de buldum.
Evet, kulak ölçerini buldu. Diğerinin kapağı var mı? Turuncu vitaminin kapağını bulalım hemen. Hadi bakalım, vitaminin kapağını buluyoruz.
Şimdi bulacağım.
Evet. <laughs> Hemen bulalım, hemen. Cicciobello uyurken bulalım. Vitaminin kapağı nerede acaba?
Aha.
Evet. Şu an toplarla savaşıyoruz. Hadi bakalım, kapağını bulun. Buldun mu Eymen kapağını?
Evet. Nerede?
Efendim Eymen, buldun mu oğlum? Hadi çabuk kapağı bulalım. Evet, Eymen kendinden geçti. Hemen kapağını bulmamız lazım. Evet, kapağı yok galiba. Cicciobello acıktı. Vitamin istiyor. Şurubu vermemiz gerekiyor. Ateşi var. Çabuk olun.
Buldum.
Bakalım, bravo. Aferin sana. Hadi bakalım. Şimdi evet, hala ateşi var mı? Bir ölç bakalım ateşini annesi.
Evet.
Biz de görebilir miyiz annesi?
Hı hı.
Bakalım.
Anne,
Evet, kırmızı ateşi var. O zaman biraz vitamin verelim. Evet, Eymen orada zıplıyor. Ama Cicciobello'nun kafası yere düşecek galiba annesi. Hı, hadi bakalım. Şimdi biraz şurup, süt, vitamin nerede Eymen? Onu da getir Eymen. Şimdi sırayla ilk başta vitamin şurubunu mu veriyoruz?
Evet, şurubu.
Karnını bir doyuralım, sonra şurubu. İlk başta sütünü verelim Selin. Bakayım, tamam, bravo, vitamini. Al bakalım. Eymen bir dakika, ilk başta sütünü vereceğiz. Eymen versin. Eymen görelim, biz de görelim nasıl içiyor. Aa, çabuk olalım, çok ağlıyor. Çok üzgün, çok acıkmış. Evet Eymen, öyle biraz tutalım. İlk başta sütünü verelim. Evet. İçiyor galiba. Evet. Evet, sütünü çok seviyor anlaşıldı. Hala içmek istiyor. Vitaminli şurubu nerede?
Ben bir tane buldum.
Tamam, vitamini de ablası veriyor. Eymen'in. Evet. Vitamin. Şurubumuzu da getirelim Eymen. Cicciobello. Sen ateşin mi çıktı Cicciobello? Ateşi çıkmış annesi. Yanaklarına bak. Saçını biraz okşa. Yazık, hasta. Gözleri çok kötü gözüküyor. Çok baygın. Annesi vitamini tutsana, boğulabilir. Çok, evet, tut tut istiyor. Tamam, şimdi biraz daha süt. Eymen, evet. Ayaklarını sen de böyle masaj yapabilirsin ayaklarını annesi. Spor yapabilirsin. Evet. Evet, kolu. Evet, kıpkırmızı olmuş. Şurubundan vereceğiz şimdi. Doydu galiba Eymen. Şimdi ablası, evet. Annesi şurubunu ver. Veriyor musun annesi şu anda? Çekmeyin, ağlıyor. Hala doymamış, çok obur. Şimdi Selin, sen şurubundan biraz daha verebilir misin? Şurup vermedin. Kızarıklığı gitmedi henüz. Evet. Yoksa iğne mi vuracağız?
Evet.
Annesi ateşi galiba düşmedi. Emzini verelim annesi. Bir dinleyelim bakalım ciğerlerini. Buyurun. Bir dinleyelim bakalım nasıl. Uyurken dinleyelim, rahatsız olmasın. Evet.
Evet, aferin annesine. Evet. Annesi istersen iğne vurulabilir gibi geliyor bana. Bir iğne vuralım. Ateşi düşsün. Ateşi çok var çünkü yanakları kıpkırmızı. Emzini çıkarma annesi. Çok ağlıyor. Evet, şimdi iğnesini vuralım.
Tırmığı belki açabiliyoruz.
Cicciobello, üzülme. Üzülme Cicciobello. Şu çıtını açalım şöyle annesi. Evet, şimdi bakalım. Evet, iğne yerimiz var. Annesi iğne vuruyor. Evet annesi. Bastırabiliriz şu şekilde. Şöyle bastıralım annesi. Evet, sustu galiba. Çek bakalım. Çevir bakalım ateşi düştü mü?
Şimdi ateşi düştü arkadaşlar.
Evet, bakalım. Emziğini verelim.
Aa, bir daha.
Ama tekrar ateşi çıktı.
Aa.
Tekrar emziğini ver annesi. <coughs> Biraz uyusun. Tekrar <coughs> annesi. Tekrar bir bakalım, iğne vuralım. Çok ağlıyor. İğne vuruyoruz.
Evet.
Oy, kıyamam. Çok hastayız.
Ben iğneyi aldım arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi ucu.
Evet, çok ağlıyorsun. Tamam, geçecek. Anne vuruyor iğneyi.
Vurdum.
Vurdun mu annesi? Ateş hala düşmedi. Herhalde tam vuramadın mı?
Hı? Dur.
Vurdun mu?
Vurdum.
Çok ateşi var. Çok ağlıyor. Yıkayacağız olmazsa. Cıbı cıbı yapsın.
Ama şunu içireyim mi?
Tamam, hadi birazcık daha vitamin verelim. Şurup verelim. Biraz da süt verelim. Herhalde karnı doymadı. Sütümüz burada annesi. Annesi neden hiç konuşmuyorsunuz bizimle?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Eymen sütünü içiriyor.
Evet, Eymen sütünü içiriyor şu anda. Keyifle içiyor. Hemen ağlayacak sütünü aldığımız zaman. Çok acıkmış Eymen.
Çok acıkmış. Aa, vitamini nerede annesi? Vitamini nerede Eymen? Oo, çok aç Eymen. Bu akşama kadar doymayacak bence. Karnı çok aç kalmış.
Arkadaşlar, çöp havuzuna bakayım mı bir kere?
Efendim? Hadi bakalım, top havuzunda mı?
Bilmem.
Cicciobello ağlıyorsun. Biz en iyisi seninle ilgilenelim. Hoşça kal Cicciobello. Bakalım orada mıymış? Kim atmış oraya?
Eymen.
Hadi koş hemen verelim vitaminini. Hemen vitamini verelim.
Anne, bir daha, bir daha.
Evet. Biz vedalaşalım arkadaşlarınla.
Görüşürüz.
Eymen, görüşürüz yapalım. Oh, görüşürüz.
Görüşürüz.